Ya bu Ayşe yani kuş bile vuramaz. Sen nasıl vurdu ben anlamadım. Sen şu olayı bir doğru dürüst anlatsana bana.
Ah, Yaman orası çok acıyor ya.
Kızım tamam ya. Pamukla dokunduk. Tamam bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım ben ya? Ölüyordum ben az önce. O kuş bile vuramaz dediğin Ayşe beni ıssız bir yere çağırıp silahı doğrulttu vurdu beni. Ferit bile gördü. Sen bana sakin ol diyorsun.
Polise niye gitmiyorsun o zaman? Hande, bak sana son kez soruyorum. O kızı nasıl bu noktaya getirdin de sana bunu yaptı, bana bunu anlat.
Taktı bana diyorum. Anlamıyor musun sen? Sağır mısın, duymuyor musun? Aa, çok yanıyor. Üflesene.
Kızım, Ayşe'nin canını ilk yakan sendin. Ona ilk silah çeken sendin. Ferit'i elinden almak için yapmadığını bırakmayan da sendin. Ne yaptın sen bu kıza? Hı? Anlat bana. Eğer bana gerçekleri anlatmazsan, ne olduğunu anlatmazsan ben sana yardım edemem. Anladın mı beni?
Yeter. Gerçekten çok sıkıldım. Herkesin beni suçlamasından. Gerçek bu ya. Herkes çok iyi, ben çok kötüyüm. Bir tek günah keçisi ben kaldım değil mi? Yaman Ferit arıyor. Bak beni görmedin, hiçbir şey bilmiyorsun tamam mı? Ne olur ele verme beni.
Söyle Ferit.
Hande'ye ver telefonu, onunla konuşacağım. Yanında olduğunu biliyorum.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Manyak mısın? Hande'nin ne işi var benim yanımda?
Hande vuruldu, yaralı. Onun bu haldeyken arayacağı tek kişi var, o da sensin. O yüzden bana masal okumayı bırak, ver telefonu.
Ya ister inan ister inanma. Hande yanımda değil, nerede olduğunu da bilmiyorum, tamam mı?
Demek Hande yanında yok ha? Hande vuruldu diyorum, tepki bile vermiyorsun. Madem telefona çıkmaya cesareti yok, o zaman aç hoparlörü beni iyi dinlesin. Bana bak Hande. Orada olduğunu biliyorum. Aç kulağını şimdi beni iyi dinle. Ne zamana kadar kaçacağını sanıyorsun sen ha? Yaptıkların yanına kar mı kalacak sanıyorsun? Bebeğimin canına kıymak neymiş sana bunun hesabını soracağım. Yaptıklarını burnundan fitil fitil getirmezsen bana da Ferit demesinler. Hazırla kendini cezaevine. Seni de göndereceğim babanı gönderdiğim gibi o deliğe.
Tamam Ferit tamam hadi ya. Hadi tamam Ferit ya. Kapat telefonu, benim bir sürü işim gücüm var. Hande'ye söylersin bunları.
Ferit doğru mu söylüyor? Sen böyle bir şey yaptın mı? Bana bak! Yüzüme bak, yüzüme! Yaptın mı böyle bir şey? He? Bu kadar acımasız oldun mu sen? O masum, o zavallı bebeğe kıydın mı? He? Cevap ver bana!
Gelme üstüme, bu kadar bilmediğin şeyler var.
Ne var kızım bilmediğim ya? He? Ne var söyle ben de bileyim ne?
O kız bana doğmamış bebeğiyle hava attı, tamam mı? Ben o sırada ne yaşıyordum biliyor musun? Hiçbir zaman anne olamayacağımı öğrendim ben. Hiçbir zaman doğuramayacağımı söylediler bana.
Ne demek ya anne olamayacağım ne demek? Niye anne olamıyormuşsun?
Niye mi? Ayşe yüzünden. Kendimi inşaattan attığımda olmuş. Doktor öyle söyledi.
Kızım sen kendini attın diye Ayşe mi oldu bunun sorumlusu ya? Sen de ona tuzak kurdun. Ya şimdi sen kendi acını böyle mi bastırıyorsun?
Ne kadar kolay söylüyorsun ya sen bunları. Sen bir kadın için anne olamamak ne demek biliyor musun? Bunun eksikliğinin farkında mısın sen? O Ayşe istese yine anne olacak. Ama ben olamayacağım. Hiçbir zaman olamayacağım ben. Bütün erkekler baba olmak ister. Kim ister ki çocuğu olmayan bir kadınla evlenmeyi? Sen de isteyeceksin. Sen de baba olmak isteyeceksin. Ama hiçbir zaman olmayacaksın. Sen bunun ne kadar ağır olduğunu anlayamazsın. Hiçbir erkek anlayamaz.
Kızım senin böyle bir şey için Ayşe'yi suçlamaya hakkın yok ki. Senin böyle bir hakkın yok ya.
Ne olur bu kadar üstüme gelme. Yaman, ben kötü biri değilim. Ben kötü biri değilim. Kimsenin sevmeyeceği, herkesin kaçacağı biri değilim ben. Öyle biri olsaydım sen sevmezdin beni. Yaralarımı sarmazdım buraya gelip. Değil mi?
Kızım sen var ya şu an öyle bir köşeye sıkıştın ki seni Ferit'in elinden ben bile kurtaramam.
Benim tek derdim torunumun mutluluğu. Ben Ayşe'nin dedesiyim. Öz dedesi.
Ender, sana bir isim vereceğim. Onu hemen araştırmanı istiyorum. Çok önemli.
Hayırdır abi, kimi araştıracağım? İsim ne?
Şahin Avcı. Bu adam kimmiş, neyin nesiymiş, nerede yaşar, ne iş yapar? Hepsini öğrenmek istiyorum. Duydun mu beni? Bir de bu bela olmasın başımıza. Tamam mı? Hadi araştır, hemen bana haber ver.
Olur abi, merak etme.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.